Oley be, en sevdiğim çizgi film başladı, Sünger Bob. Bizimkiler uyanana kadar biraz çizgi film izleyeyim. Rıfkı sessiz ol oğlum, çizgi film izliyorum burada.
Ee, yardım edin, ısıracak bu köpekler bizi.
Oğlum tamam, sessiz ol.
Lütfen yardım edin, ısıracaklar bizi. Kimse yok mu? Polis yardım et.
Rıfkı oğlum yeter artık. Çizgi film mi izleyeyim, senle mi uğraşayım?
Hoş ulan hoş, bırakın peşimizi köpekler. Kimse yok mu? Isıracak bunlar bizi. Baldi öğretmen yardım et bize.
Ne oluyor ya? Şehirde her yeri köpekler basmış. Bu ne böyle? Ha, şu Efekan'ın köpeği değil mi? Beni ısıran köpek. Neyse yanına gitmeyeyim de yine ısırmasın beni.
Efekan ne yapıyorsun oğlum? Rıfkı nerede?
Şurada baba, camın önünde.
Nerede oğlum?
Ya baba şurada işte, camın önünde, görmüyor musun?
Efekan oğlum, Rıfkı orada değil.
E odamda da değil, nerede bu köpek? Nasıl olur ya? Az önce buradaydı, havlıyordu. Hatta ben çizgi film izlerken sürekli havladı.
İyi de nereye gitti o zaman bu köpek?
Rıfkı oğlum neredesin? Koltuğun altında mısın yoksa? Burada yok, nereye gitti bu köpek? Şuraya bakayım bir de. Rıfkı oğlum burada mısın? Öf ya, burada da yok.
Tamam Efekan, sakin ol, buluruz, evde bir yerdedir.
Rıfkı oğlum burada mısın? Yok ya, burada da değil babacığım.
Ay buralarda da yok, evden kaçmış olmasın bu köpek.
Ya havlayıp duruyordu, benden bir şey istiyordu. Ama ben gidip çizgi film izledim.
Tamam Efekan, kendini suçlama, saklanıyordur bir yerde, çıkar az sonra.
Yok babacığım, hiçbir yerde yok. Bulamadım ben Rıfkı'yı. Evden kaçmış olabilir.
Tamam o zaman şimdi dışarı çıkarız, aramaya başlarız, sakin olun.
Ha? İşte oradalar. Gidip şunlarla bir konuşayım. Ben de bu köpeklerin arasına katılmak istiyorum. Merhaba. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Ha? Sen kimsin lan?
Ben Rıfkı. Aranıza katılmak istiyorum. İzin verin. Ben de sokak köpeği olmak istiyorum.
Oğlum senin tasman var lan. Git sahibinin yanına. Sen bizim gibi sokak köpeği olabileceğini mi sandın?
E onun da tasması var ama.
Paşa eskiden sahipli bir köpekti. O yüzden tasması var.
Tamam, beni de alın grubunuza lütfen. Ben de sizinle olmak istiyorum.
Sen bizimle olamazsın minik fare. Defol buradan.
Lütfen beni de grubunuza alın.
Sana buradan git dedik. Anlamıyor musun? Git! Şuna bak sen, bizim grubumuza girmek istiyormuş. Öyle her önüne gelen köpek bizim grubumuza giremez.
Evet patron, doğru söylüyorsun.
Neyse, şu çöpleri karıştıralım da yemek bulalım hadi.
Beni neden gruplarına almıyorlar anlamıyorum ki. Ne olursa olsun benim de onların grubuna katılmam lazım. Artık evden kaçtım ve dışarıda tek başıma yaşayamam.
Hemen Rıfkı'yı bulmamız lazım. Nereye gitti bu? Bakar mısınız lütfen?
Buyurun.
Köpeğim Rıfkı'yı gördünüz mü?
Hayır maalesef görmedim.
Tamam, şuradaki dedeye de soralım. Dedeciğim buralarda bir köpek gördün mü?
Yok evladım, görmedim.
Dedeciğim bak fotoğrafı da var. Emin misin görmediğine?
Görmedim evladım, vallahi görmedim.
Hiç kimse görmemiş. Aramaya devam edelim hadi. Rıfkı'yı bugün bulmamız lazım. Gece dışarıda kalırsa çok üşür.
Efekan tamam, bulacağız oğlum, merak etme.
Yok yok, hiçbir yerde yok. Allah'ım ben nasıl kaybettim köpeğimi? Ne yapacağım ben babacığım? Gece oldu. Dışarıda üşüyecek benim canım köpeğim.
Efekan ne yapabiliriz oğlum? Her yerde aradık. Dışarıda sormadığımız yer kalmadı. Merak etme, yarın aramaya devam ederiz. Üzülme artık oğlum, bak beni de üzüyorsun.
Nasıl üzülmeyeyim babacığım? Canım köpeğim. Şimdi nasıl zor durumdadır kim bilir. Dışarıda acıkmıştır. Belki de çok üşüyordur. Kesin çok zor durumdadır. Efekan canım kardeşim bak yarın da arayacağız. Üzülme artık lütfen. Köpeğin bulunana kadar üzüleceğim abi. Kusura bakma.
Yarın broşür bastırırız, şehirde her yere dağıtırız. Merak etme, illaki gören birileri çıkar yani.
Seni bir bulayım var ya sana sımsıkı sarılacağım ve bir daha asla bırakmayacağım. Canım köpeğim benim.
Bugün de karnımızı doyurduk.
Evet, şanslıyız bugün. Kemik buldum. Karnımızı iyice doyuralım. Sonra insanları korkutmaya gideriz.
Beni neden aralarına almıyorlar? Onlarla tekrar konuşacağım. Lütfen aranıza alın beni de, yalvarırım.
Ha, yine mi sen geldin?
Aranıza katılmam için ne yapmam lazım? Söyleyin, her şeyi yapmaya razıyım.
Oğlum bizim aramıza katılmak, yani köpek çetesine katılmak öyle kolay değil.
Anlamıyor musun sen? Ufacık köpeksin. Bak yazık olur sana.
Ne isterseniz yaparım lütfen. Yalvarırım, köpek çetesine alın beni.
Köpek çetesine katılmak mı istiyorsun?
Evet istiyorum. Ne yapmam lazım söyle.
Köpek çetesine katılmak için üç kural var. Birinci kural, insanları korkutman lazım. İkinci kural, çöpten yemek yemen lazım.
Ve üçüncü kural, bir insanı ısırman lazım.
Eğer ki bu üçünü yaparsan aramıza katılabilirsin.
Tamam yaparım. İyi izleyin şimdi beni. Birilerini korkutacağım şimdi. İşte bak iki kişi geliyor. Şimdi onları korkutacağım.
Sizce korkutabilecek mi?
Bu daha çok küçük, insanları korkutamaz.
Bence de korkutamaz. Bizim gibi korkunç değil.
Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle. Canım benim. Çok şekersin. Aferin sana. Canım benim çok şirin.
Gördünüz mü? Korkutmak yerine kendini sevdirdi.
Bu köpeği asla aramıza almamalıyız. İnsanlar bundan korkmuyor bile.
Evet, bu çöpten yemek de yiyemez.
Ya şimdilik başaramadım ama bir sonrakinde başarırım. Lütfen aranıza alın beni.
Hayır, izle şimdi beni. İnsan nasıl korkutulmuş öğren benden. İlk önce korkutacağım, sonra ısıracağım. İyi izle şimdi beni.
Git, yaklaşma. Hoş, git diyorum, gelme. Olamaz.
Isıracak bu köpek, kaçın çabuk.
Gördün mü? Hem korkutuyor hem ısırıyor. Bir taşla iki kuş.
Vay, o çok güçlü bir köpek.
Evet, o bizim çetemizin lideri. En güçlümüz odur.
Aa, bırak ayağımı, bırak.
Olamaz, bacağımı ısırdı.
İşte bu kadar. Gördünüz mü? Nasıl ısırdım ama onu?
Süperdin.
Harikaydın.
Sağ olun beyler, sağ olun. Öğrendin mi şimdi insan nasıl korkutulurmuş?
Öğrendim. Bana bir şans daha verin. Ben de sizin gibi olacağım. Göreceksiniz.
Tamam minik köpek. Madem ki bu kadar çok aramıza katılmak istiyorsun, sana bir şans daha veriyorum.
Patron, onu aramıza alacak mıyız? O daha çöpten yemek bile yiyemez.
Eğer ki insanları korkutmayı başarırsa, çöpten yemek yerse ve bir insanı ısırırsa onu aramıza alacağız.
Merak etmeyin. Bu dediğiniz üç şeyi de yapacağım. Göreceksiniz.
Bana güveninizi boşa çıkartmayacağım.
Evet babacığım, hadi başlayalım artık. Şehirde her yere asalım bu broşürleri. Kesin birileri görmüştür.
Hadi hemen dağılıp asmaya başlayalım o zaman. Görüşürüz sonra.
Evet, şuraya bir tane asayım. İnsanların bolca görebileceği yerlere asacağım.
Ula Efekan, ne yapıyorsun sen?
Halo amca, Rıfkı'yı gördün mü? Benim köpeğim kayıp oldu.
Yok Efekan, vallahi görmemişim.
Tamam, şu broşürleri etrafa asmaya devam edeyim.
Zengin hadi abi gidelim hemen.
Evet, şu ağaca da bir tane asalım.
Efekan ne yapıyorsun burada?
Dedeciğim, Rıfkı'yı gördünüz mü? Kayboldu. Etrafa kayıp ilanı asıyorum.
Yok maalesef görmedik.
Hayır, görmedik.
Kerem komiserim, siz gördünüz mü?
Maalesef ben de görmedim.
Öf ya öf! Her yere asmam lazım şu broşürlerden. Rıfkı'yı bugün bulmam lazım. Evet, şu ağaca da bir tane asayım. Buradan çok insan geçiyor. Rıfkı canım oğlum, seni bugün bulmak için elimden gelen her şeyi yapacağım, merak etme. Şu tatlılığa bak, nasıl da masum masum bakıyor.
Ha? Efekan evladım, ne yapıyorsun burada?
He, Baldi öğretmenim, köpeğimi arıyordum, broşür asıyorum etrafa. Siz Rıfkı'yı gördünüz mü?
Efekan, vallahi Rıfkı beni ısırdığından beri pek onu sevmem ama ben onu gördüm evladım.
Öğretmenim nerede gördünüz? Lütfen bana yardım edin. Söz veriyorum bir daha sizi ısırmasına izin vermeyeceğim.
Dört beş tane köpek vardı. İki tane adamı kovalıyorlardı. Senin köpeğin de arkadan onları takip ediyordu.
Öğretmenim teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Efekan, dur evladım, tamam. Yardım edeceğim sana, merak etme.
Baldi öğretmenim sağ olun. Siz kötü birisi değilsiniz. Siz iyi birisiniz.
Efekan ne oldu oğlum, bir şey mi oldu?
Efekan, Baldi'ye neden sarılıyorsun? Çünkü Rıfkı'yı görmüş, bana yardım etti. Baldi mi yardım etti? Evet, Baldi öğretmen iyi birisi. Nerede olduğunu söyleyecekmiş bize.
Efekan sağ ol evladım. Vallahi köpeğin nerede olduğunu tam bilmiyorum ama caminin oradan geçti ve şehrin çıkışına doğru gitti. Büyük ihtimal dağları tırmanmıştır.
Ve bu şehrin ilerisindeki büyük şehre doğru gitmiştir. Gidin orada arayın.
Baldi öğretmenim sağ olun, teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Siz çok iyi birisiniz Baldi öğretmenim. Sayenizde köpeğim Rıfkı'nın en azından ne tarafa gittiğini öğrenmiş olduk.
Hadi hadi zaman kaybetmeden gidelim, aramaya başlayalım o zaman. Hadi hemen diğer şehre doğru gidiyoruz.
Rıfkı oğlum, bulacağız seni, hiç merak etme.
Evet Rıfkı, haydi bakalım. Şurada iki tane adam var. Git ve korkut onları. Eğer ki onları korkutamazsan grubumuza giremezsin.
Tamam, korkutacağım, merak etmeyin. Haydi bakalım, sert olmam lazım. Bunu başarabilirim.
Hı? Ne oluyor? Ee, köpek saldırıyor, kaç çabuk. Hoş, uzak dur bizden. Git git, gelme.
İşte bu, korkuttum onları, gördünüz mü?
Başardım patron, grubunuza katılabilir miyim şimdi?
Dur bakalım daha, iki görevin daha var.
İlk önce çöpten yemek yiyeceksin.
Hadi bakalım şu çöpten bir yemek ye.
Tamam tamam yaparım, sorun değil. İşte yemek buldum.
Tamam, şimdi ye onu hadi.
Bu iğrenç gözüküyor.
Sana onu ye dedim, yoksa aramıza katılamazsın.
İğrenç kokuyor bu ama yemem lazım. Iıı, kusacağım şimdi. Iıı, İğrençti.
Aferin, güzel. Bu görevi de geçmeyi başardın.
Geriye sadece bir görev kaldı.
Bir insanı ısırmak. Korkutma görevini yaptın. Çöpten yeme görevini de yaptın.
Şimdi sonuncu olarak bir insanı ısırırsan artık grubumuza katılabilirsin.
Bunu da yapacağım, göreceksiniz.
Efekan oğlum yavaş yürü. Şimdi Rıfkı'yı ararken seni kaybetmeyelim.
Ya baba karışma bana. Rıfkı'yı bulmamız lazım. Her yere bakalım.
Buradaki karton ev boş.
Hadi hadi ara sokaklara da bakalım çabuk. Bu şehir çok büyük. Her yerde ara sokaklar var.
Şimdi birilerini görürsek onlara da sorarız. Merak etme oğlum, illaki birileri görmüştür Rıfkı'yı.
Hadi bakalım, son görev için hazır mısın? Şurada birileri var. Git ve aralarından bir tanesini ısır.
Tamam, merak etmeyin. Bu görevi de başaracağım. Tek yapmam gereken ısırmak. Hı? Olamaz. Bu Efekan.
Patron bu yapamayacak herhalde, baksana saklanıyor.
Şşt, dur bakalım, sessizce bekleyelim.
Bence yapamayacak patron.
Evet, bence de yapamayacak.
Olamaz, bu Efekan. Beni arıyorlar.
Hadi git ısır artık bir tanesini.
Bunu yapmak zorundayım Efekan. Kusura bakma.
Hı, şuraya bakın. Rıfkı oğlum bu sensin. Canım oğlum, bulduk seni sonunda.
Rıfkı nerelere kaçtın sen böyle?
Gel oğlum hadi eve gidiyoruz artık. Aa, dur oğlum, ne yapıyorsun, dur. Neden ısırdın? Aa, bırak bacağımı sana diyorum.
İşte gerçekten ısırdı ve başardı. Hadi artık gidelim buradan.
Rıfkı dur oğlum.
Efekan oğlum, pansuman yaptırmamız lazım sana, ısırdı seni. Hadi hadi hemen hastaneye gidelim.
Baba Rıfkı kaçıyor.
Oğlum buluruz Rıfkı'yı sonra. Hadi sana ilk önce aşı yaptırmamız lazım.
Evet Efekan, Rıfkı kuduz olabilir. İyi tamam tamam hadi gidelim.
Merak etme oğlum, sonra bulacağız Rıfkı'yı. Bu şehirde bir yerde zaten. Hadi gidelim hemen hastaneye.
Aferin Rıfkı, başardın. Artık sen de bizim grubumuzdasın Rıfkı. Ama neden orada öyle baktın? Bir an ısıramayacağını düşündüm.
Evet, ben de ısıramayacağını sandım.
Ya neyse boş verin, ısırdım işte. Artık bunları düşünmeye gerek yok. Ben de artık köpek çetesinin bir üyesiyim.
Evet Rıfkı, aramıza hoş geldin küçük dostum.
Bak Rıfkı, burası bizim mekanımız. Buraya bizden başka hiç kimse giremez. Eğer ki buraya başka bir köpek girmeye çalışırsa hemen saldıracaksın.
Sadece köpek değil, insan ya da başka bir hayvan mekanımıza asla giremez.
Evet, bu kuralları öğren. Eğer ki bizim mekanımıza girmeye çalışan olursa direkt saldırırız.
Tamam tamam merak etmeyin. Kuralları öğreneceğim zaman içerisinde. Şüpheniz olmasın.
Aferin, güzel. Ama çocuğu ne fena ısırdın ha, süpersin.
Doktor bey durumu nasıl?
Biraz dinlensin, bir şey yok, merak etmeyin.
Ya Rıfkı neden beni ısırdı hala anlamıyorum. Efekan kardeşim belki de artık seninle kalmak istemiyordur. Hayır ya, öyle bir şey olmaz. Rıfkı beni çok seviyor. Ee, demek ki artık sevmiyor, anla bunu. Ya abi sen her şeye karışma. Rıfkı beni seviyor. Neden ısırdı bilmiyorum.
Neyse oğlum birazcık dinlen de tekrar aramaya gideriz. Merak etme, bulacağız Rıfkı'yı.
Ama inşallah tekrar saldırmaz.
Evet ya, ben Rıfkı'dan korkuyorum artık. Tekrar saldırabilir yani. Hayır, benim köpeğim asla öyle bir şey yapmaz. Belki de yanlışlıkla saldırmıştır bana. Evet, belki de ısırmak istemiyordu beni. Yani bilmeden kolumu ve bacağımı ısırmış olabilir. Neyse neyse, şimdilik dinlen. Yarın sabah tekrar aramaya gideceğiz nasıl olsa. Hayır ya, saçmalamayın. Ne yarın sabahı? Şimdi gitmemiz lazım. Rıfkı gece çok üşür ve başına kötü şeyler gelebilir. Hadi hemen gitmemiz lazım.
Efekan emin misin? Dinlenmeden mi oğlum? Birazcık dinlenseydin bari.
Eminim babacığım. Hemen gidelim ve Rıfkı'yı bulalım. Hadi. Rıfkı oğlum neredesin? Lütfen çık artık karşıma ya. Rıfkı nereye kaçarsan kaç bulacağım seni. Hı, işte buradasın. Rıfkı buldum seni.
Olamaz, ne yapacağım ben şimdi?
Rıfkı çabuk buraya gel, gidiyoruz. Rıfkı'nın burada ne işi var?
Rıfkı, bunlar kim? Seni nereden tanıyorlar?
Rıfkı sana diyorum, çabuk buraya gel oğlum, gidiyoruz.
Sar çabuk şunların etrafını. Kimse mekanımıza giremez.
Hayır ne oluyor? Hoş, uzak durun bizden. Etrafımızı köpekler sardı. Ne yapacağız biz şimdi?
Rıfkı sen bu köpeklerden değilsin oğlum. Sen benim köpeğimsin. Gel lütfen eve gitmemiz lazım. Ben senin sahibinim. Unuttun mu yoksa? Şimdi bize mi Saldıracaksın Rıfkı.
Efekan çabuk Rıfkı'yı al. Buradan gitmemiz lazım. Bu köpekler çok sinirli, hırlayıp duruyorlar. Hoş, yaklaşma bana. Git buradan.
Köpek çetesi, kimse mekanımıza giremez. Saldırın!
Hayır babacığım, saldıracak bunlar. İyice havlamaya başladılar. Kaçalım buradan. Hayır, ben Rıfkı'yı almadan hiçbir yere gitmem. Siz kaçın istiyorsanız.